Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere inci boncuğuyla hazırladığım bir modeli anlatacağım. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ipini pembe ve boncuğu da beyaz inciden seçtim arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerinden renklerini oluşturacaksınız ve düz yazmaya da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine sevdiğiniz renkten, yakışan renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih her zaman sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Oya'da da dantelde de arkadaşlar. Sizin eliniz 20 ve 21 veya 22 numaraya yatkınsa elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı arkadaşlar. Ona göre numarayı belirleyip yapabilirsiniz. Dediğim gibi elinizin sıklığı veya gevşekliği ona göre numara seçeceksiniz arkadaşlar. Ve tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şöyle göstermek istiyorum. Ve yarım sık iğne işlemiyle oluşturdum. Onu da belirtmek istiyorum tığlamayı yaparken. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir modelle geldim. Ve yine kendi tasarladığım bir model arkadaşlar. Kanalımda genelde kendi tasarladığım modelleri paylaşıyorum. Ve sevdiğim modellerde de küçük değişiklikler yaparak paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hemen hemen tüm modellerde aynı işlemi yapıyorum. Ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi, daha doğrusu nasıl başladıysam öyle göstereceğim. Öncelikle şöyle birkaç tane zincir çekip giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar. İpimi öncelikle sabitledim. Ardından 4 tane zincir çektim ve bir kez doladıktan sonra hemen sıradakine giriş yaptım ve önce 1 ve 2 ve çekerek kapattım. Ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir ve kapattım, bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra ara geçişte 6 tane zincir çekiyorum. Ve 6 zincir oluşturduktan sonra bir kez doladım. Hemen sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve 1 ve 2 çektim ve kapatmadım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve 1, 2 ve 2, 2 çekerek kapattım arkadaşlar. Ardından bir tane pardon, şöyle ters çeviriyorum ve Bir tane örümcek oluşturuyorum. Bir tane boncuk bıraktıktan sonra ve şurada 5 tane zincirden oluşan pırpır yapmıştım. Hemen giriş yaptım ve yarım sık iğne işlemine bağladıktan sonra modeli ön yüze çevirdim. Bu şekilde başladım arkadaşlar. Onu da göstermek istedim. Şimdi devam edeceğim. Şöyle ara geçişte 6 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. Ardından bir kez doladım. Hemen sıradakine giriş yapıyorum ve 1, 2 çektim, kapatmadım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve 1, 2, 2 ve 2 çekerek kapattım. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Öncelikle bir zincir, ardından bir tane boncuk bırakarak şu uzunlukta bir tane örümcek yapacağım. Ve tek ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra hemen şu bölüme giriş yapacağım arkadaşlar. Şimdi ikincisini yaptığımda göstereceğim. Hemen giriş yapıyorum ve yarım sık iğne ile bağlıyorum. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. Ve örümceğin iki tane ipine giriş yapıyorum. Örümcek yuva oldu bu arada. Yine yarım sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum. Ardından 1 ve 2 giriş yaptım. 2 tane zincir çektikten sonra giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. 1 ve 2 tane zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 7 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Şu anda 4 tane yaptım. 2 tane zincir ve sık iğne işlemiyle bağlıyorum. 2 zincir ve sık iğne ile bağlıyorum. 2, 4, 6 oldu. Bununla 7.'yi yapmış oldum. 7 tane yaptıktan sonra şöyle son burada ikişer çekerek kapatmıştım arkadaşlar. Son bölüme giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle. Şimdi ara geçişte 6 tane zincir yeniden ve bir kez doladım. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. Yine 1 ve 2 çekiyorum. Kapatmıyorum. Bir kez doladım. İkinciye giriş yaptım. Yine 1, 2 ve yine 2 ve yine 2 çekerek kapattım. Kapattıktan sonra şimdi modeli ters çeviriyorum. Önce bir zincir, ardından bir tane boncuk bırakarak yine aynı uzunlukta, şöyle şu uzunlukta bir tane örümcek oluşturuyoruz. Tek ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra şimdi şöyle trabzan oluşturarak ikişer çekerek kapatmıştım. Aynı bölüme giriş yapıyorum.
Ve yine yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. Örümceğin iki ipine birden giriş yapacağım arkadaşlar. Bu arada boncuğu ayarlıyoruz. Giriş yaptım. Yarım sık iğne işlemiyle ardından iki tane zincir ve giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. 7 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 2 zincirden oluşan. Yine çok zarif bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenip ve yaparsınız. 7. pırpır yaptıktan sonra yine aynı işlem. Son bölüme giriş yapıyorum trabzanın. Ve yine yarım sık iğne işlemiyle. Ara geçişte 6 tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve bir zincir, pardon, bir kez doladım. Hemen sıradakini giriş yapıyorum. Ve 1, 2 çektim, kapatmadım. Bir kez doladım, giriş yaptım. 1 ve 2 çektim. Ardından tekrardan 2 ve 2 çektim. Modeli ters çeviriyorum. Bir zincir. Yine aynı uzunlukta bir tane örümcek oluşturarak devam ediyorum arkadaşlar. Şunu da bitirdikten sonra videoyu sonlandıracağım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ve yine gerçekten güzel bir model oldu. Dediğim gibi yine kendim tasarladım. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve 2 tane zincir çekerek pırpır yapımına başladım. 7 tane pırpır yaparak devam edeceğim. Ve 7. 7 taneyi tamamladıktan sonra yine trabzanın son bölümüne giriş yaptım. Yarım sık iğne işlemiyle ardından ara geçişte 6 tane zincir ve bir kez doluyorum. Yine sıradakine giriş yapıyorum ve 1, 2 çektim, kapatmadım, bir kez doladım. İkinciye giriş yaptım. Yine 1 ve 2 çektim. Ardından yine 2 ve 2 çekerek kapattım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Ve bu arada modelimiz yine ütüsüz, şöyle anlaşıldığı gibi. Ve ütülemek isterseniz de benim tavsiyem tersten şöyle inci boncuklarına da bastırmadan ütüyü arkadaşlar hafif nemli bir bezde bastırarak yapabilirsiniz şu bölümü.
Boncuklara değdirmeden ütüyü yaparak, ütüleyerek daha güzel sonuç alırsınız arkadaşlar. Bu arada dilim sürçtü. Pardon. Ve bu bölümü de aynı şekilde aşağıya doğru, daha doğrusu aşağıdan yukarıya doğru şu şekilde boncuğa kadar ütüyü bastırarak ilerleyerek yapabilirsiniz. Şu bölümde de aynı işlem. Şu bölümden yukarıya doğru bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel sonuç alırsınız. Gördüğünüz gibi gerçekten modelimiz yine çok güzel oldu ve eminim bu modeli de çok beğeneceksiniz ve yapmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması da bu kadardı. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ alt köşesinde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve Oya Zamanı adıyla Instagram sayfam da var. Burada paylaştığım modellerin kısa videoları ve resimlerini orada paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımını da düşünüyorsanız dediğim gibi videonun sağ alt köşesinde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz de varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sürçülisan ettiysem affola diyerek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.